Beni bilirsiniz yani biraz şey vereceğim. Laz. Hani şey avans.
Heh.
Neden?
Selamünaleyküm.
Maksat çocukların gönlü hoş olsun. Ne bileyim hani 2-3 maç salabilirim. 5 maç da salarım ama zannetmeyin ki yenildim. Ben 5 maç falan salarım. Orada böyle bir şey yapma yani. Gaza gelmeyin. Ben orada
Sen Hayra'ya mı diyorsun bunları?
Ben bir şey
Ha evet evet.
Hayra'ya mı diyorsun?
duymadım. Ne oldu şimdi? Ben yeni geldim.
Hayra'ya mı diyorsun bütün bunları şimdi?
Ha evet.
Ne diyorsun?
Ha?
Diyorum ki
Hayra dinle ya, sana bir şey diyor bu ya.
abi duymadım ya, o kadar konuştum ya.
Söyle söyle.
Evet, tamam bir daha konuş.
Ya şimdi ben diyorum ki her türlü yeniyorum biliyorsunuz zaten.
Beni mi?
Ama ve lakin şöyle bir şey söyleyeyim. Yani maksat gençlerin gönlü hoş olsun diye bir 5 6 7 8 maç salabilirim yani. Yenilebilirim. Bu da avans diye düşünebilirsin Hayra.
O ne alaka ya?
Nasıl?
Gel işte bana, anlamıyorum seni.
Ya sen
Sen işte
La espri yapıyorum la. Oğlum sen nerelisin?
Hollanda, Hollanda. Çok iyi anlamıyorum.
Oğlum çocuk anlamıyor espriden ha. Hadi gel.
Tamam gel.
Oğlum yenileceğim zaten, manyak mısın nesin? 40 bin kupa yapmış dünya birincisin. Yani yeneceğimi mi düşünüyorsun gerçekten? O attığım videoyu da
Tam şaka yapıyorum biliyorum ama bana söylüyorlar yani ben ne yapayım?
ha ne bileyim bir dalga geçmişsin. Zaten yeneceğim oğlum, tam 40 binsin.
Tamam ben biliyorum şaka yapıyorum. Ben yanlış anlamıyorum zaten.
Dünya birincisin ya.
Hayra senin Hayra ne yaptı ya?
Ben kimseye demiyorum Yunus abiye şey kızım falan, ben hiçbir şey demedim. Ben sadece yani orada Insta ne paylaştığımı onu düşündüm, onu paylaştım.
Bir dakika Hayra ne yaptın sen Instagram'dan? Bir saniye.
Bak.
<laughs> Ayberk eyvallah.
Bir dakika bir dakika açıyorum.
Siz canlı yayın mı yapıyorsunuz şimdi?
Ben kendi yerimde canlı yayındayım. Laz kendi yerinde canlı yayında.
Hı.
Oğlum ya. Hayra sen niye ciddiye aldın YBC'nin söylediği şeyleri?
Tamam sileyim istersen.
Yok yok kalsın moruk, öyle bir
Silme silme.
Sil.
şey yok.
Silme de ciddiye alma oğlum. YBC'nin her zamanki hali. Bir şey söyleyeyim mi? Hayra bu arada. Senin Türkiye'de yenebilecek çok az insan var yani. Hani belki bir kişi. Öyle söyleyeyim. Sen her şeyi ciddiye alma yani.
Yani Hayra bir şey yazmış.
Kim o bir kişi?
Hayra senince ağlama.
Kimse.
Oğlum zaten adam beni yener. Neden? Ben YouTuber'ları yenebilecek güçte bir oyuncuyum. Adam dünya çapında oynayan bir oyuncu. Ben şimdi YouTuber'ların iyi oynayamadığını söyleyerekten zaten YouTuber'ları yeniyorum. Bu adam...
Siz girdiniz mi maça?
Yok ben açmadım bu arada.
Yo.
Bir açın da oynayın madem, izleyelim hadi.
Ben Piper VS'sine gelsin dedim ya. Başka bir şey değil. Her türlü yener adam zaten diğerlerinde.
Ha, Piper VS'si mi?
Aynen.
Ha, Piper vs istiyorsun sen.
Ha, Piper VS'sinde şey yaparsınız.
Tamam peki.
Nasıl desem?
Bir dakika bekleyin, duymuyorum sizi.
İlk başta atlıyorsun ama ben biliyorum.
Piper ve Piper VS'sinde ikiniz yani çekişmeli geçer.
Ah. Ha?
Tam yapalım.
Piper VS'si çekişmeli geçer diyorum.
Piper vs'si best of 3 yapalım mı Yunus abi?
Best of 3 ne oluyor moruk?
Ve Best of 2 olsun ya. 2 olan kazansın. Uzamasın ya.
Tam 2 win alan kazanıyor.
3 olan kazansın ya. Yenilirim yenilirim direkt 3-0 yenilmeyeyim bari. Bir tane sayalım.
Tamam hadi. Başlayın.
Şey takım ya da sen istek YBJ bende ekli değil ki. Ha yok, klanda zaten, ne boş konuşuyorum, dur.
Bekle bekle, ben açıyorum şimdi. Arkadaşlar
Çabuk istek at da beni rahatsız et.
Bu arada arkadaşlar şunu da söylemeden edemeyeceğim. Biz de Hyra ile Piper VS'si yaptık. 2-0 öne geçti. Sonra 2-1 yaptım. Sonra 2-2 yapacakken son anda aldı beni, 3-1 yaptı yani. Hani bunu da birkaç yayın önce yapmıştık Piper VS'sini.
3-1 mi?
Anladınız mı?
Ali abi.
3-1 yenilmiştim ama neredeyse 2-2 oluyordu bak gerçekten. Bugün sen beni aldın ya Piper VS'sinde videoda.
He.
Onun gibi bir şey yaşandı, anladın mı? Yani böyle çok kılı kılına yani.
Ekranı verdim mi?
Hani yine
Tamam.
Hazır verdim abi.
öndeydim, son anda aldım.
La sen de maçı izle bari. Beni izle. Yayınını ver bari.
Ben izliyorum zaten. Tamam yayına vereceğim.
Tamam, hazır verdim. Yenilmeyek direkt ya.
Hadi bakayım.
Yok ya, Piper VS'si biraz çekişmeli olacak sizin yani. Eminim ben.
Ben hep ortaya atlıyorum ya. Aa, bu da atlıyor. Aa, ben aldım galiba.
Hadi bakayım.
Lan 4 can kaldı. Hyra da atlıyormuş oraya.
Oha! Yok bence Hyra atlamıyor da sen atladın diye atladı.
Oha lan, o neydi?
Ha. Ben atladım diye mi atladı?
Bence öyle. Şu anda YBJ mi önde?
Yo ben aynen YBJ.
Kırmızı YBJ aynen.
Ya.
Aa!
Ananı babanı.
Tamam. Biz şey mi sayıyoruz, kill mi yoksa 5-4'ü mü sayıyoruz yani yıldızı?
Sonuç oğlum, sonuç işte. Ulan adam yapıştırıyor ya. Sonuç sonuç sadece. Bir sayı alsam yeter Hyra ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Sen bilgisayardan oynuyorsun ya, bana büyük respect yani, güzel oynuyorsun. Gerçekten.
Ha?
Bilgisayardan oynuyorsun ya sen. Güzel oynuyorsun abi.
Aynen oğlum, bilgisayarda zaten asıl olay zor. Tabletten oynasam.
Ya. Taktiğim olmuyor ki.
Ne taktiği ki o?
Böyle aksesuarla vuruyorsun, ondan sonra atlıyorsun.
Allah, sen oraya mı kaçmıştın lan?
Ama seninki de boşa gitti.
Aynen.
Ne yaptın lan? O nasıl bir aksesuardı?
Oğlum ya. Allah belanı ya. Dur şu an belki bir tane alırsam. Bir tane alırsam 7-7 olacak.
Oo. Yok 8-7 olacak.
Aynen. 9-4 olacak. Oğlum vuruyor bu adam ya. Valla.
O adam mesafeyi çok iyi koruyor ve güzel vuruyor.
Lan.
Bu adam hayvan gibi bir şey ya.
Lan. Aa, vuramıyorum ya. Vallahi vuramıyorum ya.
Yok yok vurulmuyor.
Tamam 1-0.
Aynen aynen.
3'te biterdi değil mi?
Tamam.
Aynen.
Tamam.
Çıkış.
Şey ilk başta atlayalım mı yine?
Ben atlıyorum abi, sen kafana göre takıl.
Ben de atlayacağım o zaman. Dur.
Yani.
Ya da atlamayayım. Yok yok. Dur bakarız.
Arkadaşlar yayında herhangi bir şey yok.
Yok yok ben bir şey demedim.
Yayın drop yemiyor, merak etmeyin. Öyle bir şey yok.
SP değiş. Ya yıldız gücünün pek bir önemi yok burada ya. Allah.
İkinci maç değil mi bu?
Tamam, aksesuar kullandı ama.
İkinci maç evet.
Aksesuar kullanması güzel.
Bir tane kullandı aynen.
Ben zıplamayayım en iyisi. <laughs> Oradan alıyor beni.
Yes.
Bak zıpladıklarım diğerleri vuramıyor da. O adam vuruyor.
Bak Yunus abi bu taktiğe bak.
Yo, o adam o bende işlemez abi.
Ya
Lan.
Aynen aynen bu taktik. Aa!
Allah belanı, nasıl vurmadı o?
ben bir şey anlamıyorum.
O vurması lazımdı.
Oha! Vurması lazımdı aynen. Ama şu anda YBJ alırsan 6-6 oluyor.
Lan oğlum illa bir tanesi tutması lazım orada ya. Oğlum. Lan oğlum bir tanesini tutardı lan orada.
Oha! Hayır sen ne yapıyorsun böyle?
O adama bak, bir tanesi tutması lazımdı orada.
Oğlum çok zor adam ya. Ben diyorum yani. Ben bunu yendim bir kere ama canlı yayında haberin olsun YBJ.
Böyle bir... Tamam ben de bir kere inerim ya.
Bir kere ben...
Of.
Ciddi ciddi yendim yani. Salmadan yendim yani.
Abi yok, bu işlemiyor bu adama ya. Orada vursam vururdum bir tane.
Çok güzel mesafeyi koruyor değil mi?
Abi koruyor da aksesuarım kalmadı ya.
Oo.
Bir tane vursam.
Geri kaçtı. Oo.
Ananı babanı ya. Arkaya attım ama ya. Tam oluyor gibi gibiydi de.
Vay, 8-1.
Tam oluyor gibi gibiydi de. La
Bence Hyra yargıcı çıktı ya.
Allah öldüm ya. Tamam bundan sonraki maç alıyorum.
Hadi bak.
Tamam.
Aksesuarları çok boş attım ya.
2-0 oldu.
Aynen. Kaç kişi izliyor? Ben bakmıyorum ki.
Benim yayın 2400.
İzliyor işte.
Senin Laz?
Benim de 2150 falan.
Bayağı ya.
Aynen.
Bir VS'miz var mı daha moruk demiş. Bir de şey Mortis VS'si atacağım ya. Merak ettim ondan nasıl yapacağım.
Daha senin taktiğini biliyoruz. Daha yapma bence.
Yo, ben sadece yıldız almak her zaman benim hoşuma gidiyor ya.
<laughs>
Böyle ilk baştaki alınan killer çok önemli gibi hissetmiyorum ben.
Lan! O nasıl?
Ha.
<laughs> Benimki nasıl kaçırdı lan?
Ha. Tamam. Bundan sonra avans da ikisi ya falan. <laughs>
Harbiden o neydi?
İlk maç da 4-2 idi.
Bu şey taktik olan ha. Bu bir. Murgot taktik de. Allah ama öldürdüm de beni öldürdün.
Oo!
Aksesuar da boşa gitti baba ya.
6-6. Sarıyor ha.
Lan!
Sarıyor.
Böyle bir şey impossible baby ya.
<laughs> Impossible.
Böyle bir şey yok.
Oo, çok iyi aldı. Zıplamadı.
Ya benim taktiğimi yaparken böyle bazen saçma oluyor. Ali abinin videoda olmadı. Bak şimdi atlayacaktım da geç gördüm.
Tamam şu an sen 3 yıldız mısın? Tamam bir tane öldürürüm ben seni birazdan.
Hyra ölürse kaybeder.
Aynen.
Öldürürse kazanır ama.
Öldürürse aynen kazanır.
Mesafeyi koruyor ya.
Mesafeyi çok güzel koruyor ya. Mesafeyi en iyi koruyan, oynadıklarından en iyi koruyan Hyra ya. Bir de kaçmadan koruyor. Bazıları mesafeyi korumak için geri geri kaçıyor. Bu üstüne gelip gelip koruyor. Nasıl oluyor anlamıyorum.
Aksesuarım var ha. Kaçmam var.
Unutmuyor ha aksesuarı falan. Abi aksesuarı da bu kadar boktan atmazsam ya.
Bir dakika anne, bir dakika.
Bu kadar boktan atma ya.
Efendim anne.
Oha, ne kadar kötü attın o aksesuarı.
Bok gibi attım abi, adamı orada görmedim ben.
16.
Bir tane daha vs atalım. Bir tane bunda. Bir tane daha.
Hayır hayır, sıra bende. Ben de atacağım. Ben
Tamam.
Şey, annem çağırıyor, bir dakika.
atacağım şimdi.
Annem çağırıyor, ben geliyorum.
Sıra bende. Şimdi sen izle.
Ya ne sıra sende ya? Bir tane daha atacağım ya.
Hayır, bende sıra. Ben de öyle oynayacağım.
Bir tane tamam 4.
Hayır, 3-0 yenildin.
Allah Allah ya. Bir tane daha atacağım.
3-0 yenildin.
Tamam Mortis.